Little bitch, steady if you ready, I got more packs. Tough fuck you, shit, hoe, I can't kiss that. Feeling for your love, that shit got some Kit Kats. One, two, three, four, that's at your front door. Little bitch.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosu karşınızdayız. Bu videoda Ömer'le birlikte Minecraft Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Hadi bakalım.
Hadi oynayalım.
Başlayalım.
Çubuk var mı sende?
Ha, evet, çubuk var bende. Kaç tane lazım?
sekiz.
Tamam, atıyorum sana. Bir önceki videoda etrafı odundan duvarlarla kapladık işte. Sur yaptık yani biz. Bir de golem de yaptık.
Şöyle sana atayım şunları.
Bir önceki videoda da teknik bir sıkıntı yaşadık ya valla. Ömer'in konuşması gelmiyordu işte, oyundaki sesler de kapalıydı. Ha, bu arada duvarın arkasında creeper var, gördüm. O sorunu hallettik şimdi çok şükür.
Tam oraya hiç gitmeyelim. Arkada ağaçlar da olmuş.
Hmm.
Tavuk çiftliği de yapabiliriz.
Ne olabilir?
Tavuk, tavuk etiyle. Şöyle ben dışarıya ağaçları ekiyorum.
Tamam. Biraz biftek yiyeyim ben. Tamamdır. Evet, gece oldu. Eve gitsek iyi gibi.
Ben evdeyim şu an.
Tamam. Tamam, otur bakalım.
Şöyle şu surlara devam edeyim. Sen de dışarıda ağaç olduysa onları kazarsın.
Ben gidiyorum arkaya. Bize ladin odunu lazım. Siyah oluyor onlar.
Aynen.
Bunlar açık renkli. Ha, yok, bu meşe odunu ya, bu değil. Başka. Mini zombiyle savaşıyorum şu an.
Bunlardan lazım.
İyi, öldü. Güzel.
I see dead people.
Oo. Enderman gördüm. Neyse, ladinleri bulunca başlatacağım kaydı tekrardan.
Five minutes later.
Bizim evin yakınlarında şeyler olmuş. Ladin ağaçları. Büyümüş. Onları keseyim bari. Valla gittiğim yerlerde ladin ağacı bulamadım arkadaşlar. Şimdi demek o kadar oyalanmışım ki evin etrafındaki ladin ağaçları büyümüş. Şu an on tane oldu.
Enderman sesi geldi.
on bir, on iki. Neyse, çok açıkmışım ya. Koştur koştur bir hal oldu.
Bir tane de evin alt katına bir bodrum yapalım.
Tamam. otuz dört tane ladin odunu buldum.
Sandık odası yaparız oraya.
Güzel. otuz dört tane var.
Biraz da taş gerekiyor. Eve çatı yapmak lazım.
Aa, tamam.
Taş çatı daha güzel duruyor böyle. Dekorasyon.
Evin çatısını da tamamlamaya çalışıyoruz bu arada arkadaşlar.
Hava da karardı.
Bir tane kapı yapacağım girip çıkmak için.
Tamam. Güzel olur ya. <clears throat>
Şey, demirden mi yapsam yoksa tahtadan mı?
Demirden yapabilirsin aslında. Farklılık olur. Güzel de görünüyorsa olur yani.
Bozmuş şuraları.
Şurada tamam. Odunları aldım, buraya attım. Hı, kuş tüyü ve yün var bakalım. Onları da attım ya. Belki lazım, oyun lazım olur.
Kuş tüyünü al istersen ya. Ok yapılıyor onunla.
He. Tamam alayım. Şu ladin tohumlarını ekeyim de şuraya. Sen de buraya ektin.
Geldim.
Tamam. Yakınlara ladin tohumları ektim. Daha iyi olur bizim için. Kolaylık.
Güzel. Sonra madeni inip birazcık etrafı kazarız. Taş toplarız böyle zaten.
Aynen.
Diamond, Diamond da çıkar belki.
Bence de bir madenlere inelim. Şu etleri pişiriyorum ben.
Akşam oldu mu? Olmuş.
Oldu oldu tabii. Çoktan oldu.
Tam şu ortaya böyle böyle böyle.
Evet. İki koyun eti güzel. Evet, şu üst katın camlarını da halletsek güzel olur harbiden.
Çok az kaldı. Şuradaki de kumları toplarız sonra.
Hmm, az kaldı.
Dur yatalım şimdi.
Bence de. Güzel.
Burada ne bir şey yok? Hiçbir şey.
Ha, orada et pişiriyordum da.
Aa, creeper.
Öyle yanık kalmış.
Dur. Patladı o ya.
<laughs>
Hiç yanına bile gitmedim.
Bahçede de spawnlanabiliyorlar ya yaratıklar harbiden.
Dur şunu. Hep dolu oluyor. Boşaltıyorum şöyle. Of. Sandık full şey dolu toprak.
Evet, okları topluyorum etrafta.
End'de kuleleri çıkarken bu topraklar birazcık işe yarayabilir.
Sen işini halledince madenlere gidelim. Bu sefer de orayı araştıralım.
Tamam. Şu- Bir tane şey yapmam lazım.
İlk videomuzda Nether'a gittik. Hı, tamam.
Tarlayı şu an daha büyük yaptım.
Hı, güzel.
Artık ekmek yiyeceğiz bolca.
Güzel olur.
Ek- ekmek daha iyi diye biliyorum.
Evet.
Daha çok doyuruyor gibi.
Daha iyi besliyor evet.
Bilmiyorum. Demir kazma istiyor mu?
Hı, yok bende var. Hatta bende elmas kazma var.
Tamam. Elmas kazmayı kırılır filan. Ben bir tane de demir yapıyorum yedekte.
Tamam. Yedeklememiz lazım tabii, önemli.
İnelim o zaman.
Tamam.
Burada ne olmuş? Creeper patlamış burada herhalde.
Evet olabilir.
Burada bir açıklık var. Aşağıda da okçu var. Kömürleri bir toplayalım.
Öldürdüm skeletonu.
Tamamdır. Bayağı kömür de lazım olacak.
Hem ben topluyorum her ihtimale karşı. Çok lazım. Pencere üretiyor sonuçta, bir de yemek de pişiriyoruz tabi.
Meşale yapımı olsun, yemekleri pişirmek.
Geliyorum arkana.
Şöyle bir kazmayı deneyeceğim.
Hmm, burada da değişik bir şey var bu. Bu taş neyse. Sert kırılıyor.
Ha bu mu?
Evet.
Bedrock. O kırılmıyor.
He. Anladım.
Kat, katman kayası o.
Şu madendeki işlerimizi de halletsek sonra şey yaparız, videoyu sonlandırırız.
Aynen. Şimdi burası bizim gezdiğimizde diamond falan bulduğumuz.
Şurada biraz redstone gördüm, onları alsam diyorum da burada lavlar var.
Aynen şurada var.
Çok tehlikeli.
Ne atayım? Bunu atalım.
Gene mi geldin?
Aa, arkamda zombi varmış ya, ben de diyorum ne böyle. Lava mı çarptık?
Burada ne var? Hiçbir şey. Kırdım spawn'ı.
Bayağı bir kömür topladım yine. Harika.
Bir de elmas çıksa.
Çok güzel görünüyorlar ya.
Redstone var, altın var.
yetmişe yakın kömürüm var harbiden.
yetmiş. İyi.
Aynen. İki tane de ray bulmuştum.
Raylara gerek yok ya.
Ha tamam.
Gerekinceye kadar topladık.
Hmm, bence de.
Onlarla da madene yer yaparız.
Her yeri gezmişiz.
Aynen, her yeri gezdik.
Aa, burayı gezmemişiz.
Bakalım.
Dur. Atsın şu yok.
Ha. Burada hatırladığım kadarıyla bir Enderman vardı ya.
Ha! Dur. Tamam, öldürdüm.
Güzel.
Creeper var da patlayacaktı az kalsın.
Hmm.
Şuralarda filan elmas olmalı.
Hmm.
Dur.
Hmm. Elmas yokmuş burada.
Tamam.
Temiz.
Şuraya da bir gitmem lazım. Burada diamond var gibi.
Bende bayağı kömür vardı. Eve dönebiliriz.
Tamam. Dur. Şuralarda bir bak bakmam lazım.
Bence bir şey yok. Etrafı iyice aradık.
Tamamdır. Gidelim o zaman. Şöyle.
Aynen.
Üstü de var lan. Şuş. <laughs> Çıkamıyorum, o yüzden oldu.
Tüh.
Vuruyor. Burayı da araştırsak mı, eve mi dönsek?
Bence eve dönelim ya. Bir sonraki sefere geliriz buraya.
Tamam. Son kez bir. Altın var ileride ama.
Hmm. Burada demirleri toplayayım da. Öyle. Hah, tamam.
Dur şuradaki bloğum var mı? Altınları da toplayıp gidiyoruz.
Hı hı. Altınlar çok iyi.
Altın elma falan.
Evet, sonunda çıktık. Sabah olmuş. Bayağı koşmuşuz ya, o yüzden bayağı acıkmışım.
Ben de acımışım.
Dur şu eşyaları atayım sana. Bayağı bir şey vardı. Kızıltaş. Şurada kömürler var. İyi, eve de geldiğimize göre o zaman ben videoyu sonlandırayım burada.
Yanlışlıkla ekine. Aynen.
Evet arkadaşlar, bir Minecraft videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.